Hatta bir ara ziyarete gittiğimde hastaneyi, Emin Dönmez vefatından bir hafta
Demirci Belediyesi'nin destekleri ile Demirci Kültür Sanat ve Dayanışma Derneği tarafından Ankara Tarım ve Orman Bakanlığı Sosyal Tesislerinde geleneksel keşkek programı düzenlendi. Geleneksel Keşkek Günü programına yirmi ikinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç, Parti M K Y K üyesi Manisa Milletvekili Mücahit Arınç, Yargıtay üçüncü Hukuk Dairesi Başkanı Halil Özdemir, Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk, AK Parti Demirci İlçe Başkanı Nurullah Akgün, Ankara'da ikamet eden Demircili bürokratlar, Ankara'da ikamet eden Demircililer ve Manisalılar katıldı.
Çok destek oldu Demirci Akıncıları Derneği'ne kısa süre.
Program öncesinde Filistin'de hayatını kaybedenler için Demirci İlçe Müftüsü İbrahim Sağlam tarafından Kur'an-ı Kerim ve dua okundu.
İbrahim Ethem Akıncı'ya göre.
Programda Gördesli Makbule ve Demirci Akıncıları kitabının yazarı Serra Menekay da Demirci Akıncıları ile ilgili katılımcılara sunum yaptı. Programa katılanlara Demirci'nin yöresel lezzeti olan keşkek ve irmik helvası ikramında bulunuldu. Geleneksel Keşkek Günü programının açılış konuşmasını Demirci Kültür, Sanat ve Dayanışma Derneği Başkanı Ramazan Sarıca tarafından yapıldı.
iki bin dokuz yılında Ankara'da kurulan derneğimizin amacı Demircimizi çok eskilere dayanan ve kültüre, çok eskilere dayanan tarihi ve kültürel zenginliklerini tanıtmak, mevcut güzelliklerini korumak ve daha da güzelleştirmek, milli gelenekleri sürdürmek.
Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk açılışta yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Demirci Belediyesi olarak bu tür hemşeri organizasyonlarının hepsine biz yardımcı olmaya çalıştık. Tabii bunların en muhteşemi Ankara'da oluyor. Belediye olarak ve son yirmi yıllık AK Parti iktidarları döneminde ilçemize çok ciddi yatırımlar kazandırdık. Demircimiz şu an yedi tane faal gölete sahip. Efendim, biz çocukluğumuzda yüzme öğrenmek için bağların havuzlarına giderdik. Yosunlu sularda yüzmeyi öğrenirdik. Şimdi gençlerimiz hocalar eşliğinde stille yüzme öğrenmekteler.
yirmi ikinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Demirci Belediye'mizin değerli başkanı bu dönem için iki dönemdir de Demirci Belediye Başkanlığı'nı yürütüyor Selami Bey ve onun çalışma arkadaşları da derneğimize her türlü katkıyı vererek maddi manevi bugünün yapılmasında çok büyük gayret gösteriyorlar. Onlara da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hatta bir ara ziyarete gittiğimde